Benimle İngiltere'de yurt odası avına gelin. Önce şu anki güncel yurdumdan çıkıp otobüs bekliyorum. Sonra da yurda geliyoruz. Bu gördüğünüz binada yurt binası. Sonra bizi kaydırağı olan bir giriş <laughs> karşılıyor. Bana önce yurdun spor salonunu gezdiriyorlar ki normal yurtlara göre çok iyi bir salon. Sonra ilk tur yatak odasını geziyorum. Bu stüdyo olarak geçiyor. Kendi mutfağı var, tuvaleti büyük ve geniş bir oda. İkinci gezdiğim odada büyülendim zaten. Bu başlı başına bir ev gibi. Kendi salonu, mutfağı, yemek masası, televizyonu ve kocaman otuz beş metrekarelik bir alanı var. Öğrencilerin hayalini süslüyor yani. Burası yurdun yazın kullanılan terası, burası da oyun alanı. Böyle tatlış misafirlerinize takılabileceğiniz bir yer. Burası çamaşırhanesi ve fiyatlar normal çamaşırhanelere göre daha yüksek. O birazcık eksiydi. Böyle çok güzel aydınlık bir çalışma odası var. Burası da beni büyüledi. Son olarak da yurt gezisinden çıkıp yurdun yanındaki bu alana yürüyüşe geliyorum. Burası da Amsterdam'ı hatırlattı. Siz ne düşünüyorsunuz?